Samsun'da etkili olan şiddetli yağış sebebiyle bazı noktalarda ana arterler göle döndü. Meteoroloji ve AFAD tarafından yapılan çok kuvvetli, şiddetli yağış uyarılarının ardından Samsun merkezde öğle saatlerinden itibaren sağanak yağış etkili olmaya başladı. Etkisini sürdüren sağanak yağış sebebiyle bulvar, cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Gök gürültülü sağanak yağışların 9 Eylül Cuma gününe kadar sürmesinin beklendiği bilgisi verildi.